Ve o çadırda bir duman tütüyorsa şunu iyi biliniz ki bu dünyada hiçbir güç ve kuvvet asla Türk'ü yenemez. Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Mersin Yazarlar Derneği tarafından 10.sü düzenlenen 3 Ocak Mersin'in Kurtuluşu temalı şiir yarışması ödül töreni gerçekleşti.
Kanlarımız mavi, adamı
Mersin Gazeteciler Cemiyeti'nde gerçekleşen törende ilk üçe giren yarışmacılar ödüllerini aldı.
Mersin kültürle, sanatla anılsın. Ne kadar güzel şeyler yapıyorlar.
Yarışmada Mardin'den Yunus Laçin birinci olurken Ankara'dan Murat Kemal Kocaballı ikinci ve Mersin'den Ramazan Abada üçüncü oldu.
Taşıp 20 yaş dileklerimle ufuk ufuk süzülen bir gemiyim ben. Rüzgarsız olabilirim, yelkensiz olabilirim, bayraksız olamam. Eşsizsem, yalnızsam, kısmetini bekleyen bir genç kızsam ve gelirse o mutlu günüm, yapılırsa bir gün düğünüm, telsiz, duvaksız olabilirim.
3 Ocak, şanlı zaferin adı. Bir milletin yeniden doğduğu sabah vakti. Top sesleri sustu, ezanlar yükseldi göğe. Hürriyet titredi Toroslar, dalgalandı Akdeniz maviye.
Törende ayrıca nil RTV Yönetim Kurulu Başkanı Mesut Sezer ve Yönetim Kurulu Üyesi Nil Sezer'e de katkılarından dolayı plaket takdim edildi.
Yine Gözleli Gök Mehmet, yine Aslanköy'de kurtuluş mücadelesini kıvılcımlarla başlatıp Karboğaz'da Fransızları gömen şehitlerimizin izleri var.
Çok sayıda katılımcının yer aldığı tören teşekkür konuşmalarıyla sona erdi.
Şiir yarışmamıza Türkiye'nin birçok ilinden ve Mersin ilçelerinden 90'ın üstünde şiir geldi. Bu şu ana kadar yaptığımız yarışmaların içerisinde en fazla katılım olan şiir yarışması oldu. Biz nerede doğmuş olursak olalım Mersinlilik bilincini de yerleştirme gayretindeyiz. Biz 2006 yılında derneğimiz kuruldu. 11 yıldır da ben Rüştü Aydın olarak başkanlığını yürütüyorum. Sosyal kültürel etkinliklerin içerisinde en önemli yarışmamız bu oluyor. Mersin'in Kurtuluşu konulu şiir yarışmamız. Biz de 10. kez yapmış olmanın mutluluğunu yaşıyoruz sizlerle beraber. Ateşsin, yıldırımsın, şimşeksin, yiğitsin. Duramaz düşmanların, yiğit olan sensin. Böyle bilinir asıllar boyunca Mersin. Yörüklerin hası, sevdasın, yiğit Mersin. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.